Merhaba arkadaşlar, Geometri Doktoru'na hoş geldiniz. Yine bir yeni nesil sorusuyla baş başayız. 2021 YKS yolunda 2021 TYT ve AYT tahmini sorularla sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Şöyle bir sorumuz var. Bakın, ABCD dikdörtgeni A köşesi etrafında saat yönünde, saat yönü biliyorsunuz şu yön saat yönü kıymetli arkadaşlar, yani negatif yöndür biliyorsunuz. Saat yönünde 60 derece döndürülerek, bakın 60 derece döndürülerek, şöyle 60 derece döndürülerek kıymetli arkadaşlar, burası da 60 derece döner. A, B üssü, C üssü ve D üssü dikdörtgeni elde ediliyor. AD de burada 8 santimetreymiş. Bizden istenen şuradaki A, D üssü K üçgeninin alanını bulmamızı istiyor. Bakın şöyle, burada dikdörtgen biliyorsunuz, bu döndürme sorularında arkadaşlar üçgen olsun, paralel kenar olsun, dikdörtgen olsun, kare olsun, döndüğü zaman bütün kenarlar korunur. Bütün kenarlar değişmez sevgili arkadaşlar. Değişmediği için bakın bu AD 8 ise AD üssü de 8 santimetre olacak mı kıymetli arkadaşlar? Olacak. Peki burası 90 derece miydi? Şurası 90 derece olduğu için. Peki burada bakın 60 derece döndüğü için şuradaki açımıza iyi bakın. Buradaki açımız 30 derecedir. O zaman 90, burası ne olur? 60 derece olur. Peki burası bir 30-60-90 üçgen oldu mu? Evet, 30-60-90 üçgen oldu. Dolayısıyla 30-60-90 üçgeni ise 60'ın karşısındaki kenar 8 ise şuraya ben mesela AK'nın sevgili arkadaşlar kök 3 bölü 2 katı 8'miş. AK'yı buradan bulabilir miyiz? Buluruz. Nedir? 16 bölü kök 3'tür. O da 16 kök 3 bölü 3'tür. AK'mız 16 kök 3 bölü 3 ise 30'un karşısındaki kenar nedir? 8 kök 3 bölü 3 olur. Buranın alanını nasıl buluruz? Buraya şöyle buluyoruz bakın alanı. Alan eşittir. Alan A, D üssü K eşittir. Dik kenarların çarpımının yarısı. 8 santimetre 8 kök 3 bölü 3 çarpı 1 bölü 2. Buradan ne çıkar kıymetli arkadaşlar? 2 ile 8 sadeleşti 4. 4 çarpı 8 32. 32 kök 3 bölü 3 santimetre kare çıkar kıymetli gençler. Bakın çok güzel bir döndürme sorusu. Hem 30-60-90 üçgeni var, hem bir döndürme var. Size hem de arkadaşlar bir alan sorusu. Çok güzel bir TYT, AYT sorusu olabilir kıymetli arkadaşlar. Geometri doktoruna devam ediyoruz arkadaşlar. Geometri doktorundaki sorulara devam ediyoruz. 2021 YKS yolunda tahmini soruları çözmeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.